Türkiye'de kendi elektriğini üreten ve depolayan ilk belediye olan Antalya Büyükşehir Belediyesi, MEÇAP projesiyle Antalya'yı sürdürülebilir bir şehir yapmaya devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi hizmet binası çatısına kurulan güneş enerji sisteminin ikinci uygulama yeri olan Antalya Ulaşım Merkez Binası çatısında panel kurulumu gerçekleşti.
Türkiye'de ilk kamu binası üzerinde hem üretip hem de depolayan tesise sahip belediye olacağız. Kurmuş olduğumuz tesisler ile yılda 530 bin kilowatt saat enerji üreteceğiz. Böylelikle 4 kişiden oluşan 175 hanenin yıllık enerjisini de üretmiş olacağız. Bu projeyle hem belediyemize hem de Antalya halkına büyük bir katkı sağlamış olacağız. Bir aracın 2,5 milyon kilometre gitmesi sonucunda doğaya salınan sera gazı, karbondioksit gazının miktarına eşdeğer olarak bir azaltım sağlayacağız.